Hepinize selam Blueberry'lerim. Blueberry'lerim, bugün sizlerle birlikte Tower of Hell yani Cehennem Kulesi oynayacağız. İsterseniz hemen oynamaya başlayalım. Bu oyunun amacı kulenin en tepesine çıkmak. Bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bu arada buradaki parkurlar hem zor hem de kolay olabiliyor. Arkadaşlar şimdi burada iki çeşit parkur var. Biri noob, biri de pro. Arkadaşlar şimdi bu noob'la pro'lar aynı. Noob'da bir tane parkur var. Pardon, düştük. Birkaç tane parkur var, yani 6 tane falan var. Pro'da da 12 tane var sanırsam. Arkadaşlar geçmeye çalışıyoruz şu an. Ay, düşüyorum ben hep bu kenardan bu parkur gelince. Hemen gidelim. Ay. Arkadaşlar bu arada eğer arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Neyse biz oyunumuzu oynamaya devam edelim. Bu parkur bana çok zor gelmedi. Acaba Love Gratis alsam mı diye düşündüm de paramız yetmiyor zaten. Ve düştük. Burada blok olmadığı için burayı direkt geçemiyoruz ama eğer blok olsaydı belki geçebilirdik. Arkadaşlar ya, bu parkur biz geçemiyoruz. Daha ilk turdan <laughs> düşüyoruz yani biz de. Bu arada bu video büyük ihtimal çok kısa olacak. O yüzden sizden özür dilerim. Düşmeyelim lütfen. Heh, düşmedik. Tamam. Şimdi biz şeye çıkıyoruz herhalde. Artık buradan da düşersek yani. Ne olur. <laughs> Arkadaşlar geldik. Şimdi bu oyunda zaman diye bir şey var. O yüzden zamanı dikkatli kullanın. Bu parkur da çok zor. Heh, geçtik. Ay şu küçük blokları hiç sevmiyorum ya. Siz de seviyor musunuz arkadaşlar? Bunu yorumlara yazın bence. Ama yazmaya da bilirsiniz. Daha çok parkur var. Bu düşersen video biter bir şey olacak. Hayır arkadaşlarım, videomuz bitti ve düştük. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.